Ağzına aldı, bir yere gidiyor. Gizli yeri neresiymiş takip ederek öğreneceğiz. Öyle bir fırtına var ki. Bildiğiniz gibi değil. Kuzum benim. Nereye gidiyoruz? Geliyorum bebeğim. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ha, ne anlatıyorsun? Tamam, burayı beğenmedik. Geri gidiyoruz. Ağzına da bütün etini kemiğini aldı. Burası da o kadar engebeli ki. Etini saklamak için kendine yer arıyor. Biraz arayı açmak zorundayım. Çünkü yeri öğrenilecek diye endişeleniyor. Şöyle geniş açıdan alacağım. Ben onu görüyorum. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın karşı tarafa geçiyor. Şimdi benim önce araya çıkmam lazım.